Ah ne güzeldi çocukluk. İyi de bir çocuktuk. Akıp gitti yıllar, etrafta biçare yollar. Odamdayım yine bugün. Lakin değil aynı gün. Bir başka duygudayım, biçare yollardayım. Bilirim getirmez eskiyi bu dizeler. Zaten gelir miydi ki eskiler? Duvarlar aynı duvar olsa da bir değil yürekte. Ruhuma huzur veren o kokusu dilekte. Ne bahçe kaldı, ne ağaç, ne böcek. Yürekler de böyle işte, soldu yıllar yılı. Geçti yıllar, tükendi ömür. Artık yürekler de kömür. Özlüyor insan eskiyi, özler elbet. Ben bir insanım eskiye hasret. Yok mu hiç yolu geri dönmenin, eskiye gidip gelivermenin? Ne eski duvarlar var, ne eski yüzler. Tat vermez artık bu hisler. Ölüme yaklaşır insan her an. Ondan mıdır yoksa bu hüsran? Herkes olmuş bir bencil. Terk edilmiş Tevrat, İncil. Sahi zordur bu zaman. Ne de olsa ahir zaman. Duvarlar boyalı, gönüller süslü. Bitti o samimiyet gönüllü. Muhabbet eder dururum kendimle. Kah yazarım, kah okurum bendimle. Kimse yargılamaz beni. Özgürce yazarım kendimi. Özledim o eski günleri. Keşke mümkün olaydı gitmek geri. Öyle bir yerdeyim işte. Bir yanım hüzün, bir yanım gülüşte. Hüznümdür bana yazdıran bilirim. Ama aynı hüzündür, yakar yüreğim. Artık eski odam yok, eski olanlar yok. Bu denge yüreğime saplanan bir ok. Elden gelmez işte bir şey. Akar gider böyle her şey. Öyle güzeldi işte çocukluk. Vardı içinde yokluk. Gönlüm arar şimdi o zamanları. Bir daha asla olmayacak olanları.